on altıncı yüzyılın başları Osmanlı İmparatorluğu üç kıtaya yayılmış topraklarıyla dünyanın en güçlü devletlerinden biri olmuştu. bin beş yüz yirmi yılında tahta çıkan Kanuni Sultan Süleyman, yalnızca askeri zaferleriyle değil, aynı zamanda hukuk ve kültür alanındaki düzenlemeleriyle de tarihe Kanuni sıfatıyla geçti. Onun döneminde imparatorluk hem içeride hem dışarıda bir ihtişam çağını yaşıyordu. Ancak tarih bize hep gösterir ki ihtişamın gölgesinde çoğu zaman trajediler saklıdır. Kanuni'nin uzun saltanatı da bu kuralın dışında değildi. Onun en parlak, en sevilen evlatlarından biri, geleceğin padişahı gözüyle bakılan Şehzade Mustafa, bir gün babasının kararıyla cellatların eline teslim edilecekti. Ama o trajedinin hikayesine girmeden önce Mustafa'nın doğumuna ve çocukluk yıllarına dönelim. Şehzade Mustafa bin beş yüz on beş yılında Manisa'da doğdu. Annesi Mahidevran Sultan'dı. Mahidevran, güçlü karakteri ve gururlu yapısıyla sarayda önemli bir yere sahipti. Onun oğlu olması Mustafa'ya hem prestij hem de güven sağlıyordu. Zira Osmanlı'da şehzadelerin anneleri onların saraydaki gücünü doğrudan etkilerdi. Mustafa daha küçük yaşlardan itibaren zekası, ağırbaşlılığı ve adaletiyle dikkat çekti. Saray görevlileri onun ciddi tavırlarından söz eder, küçük yaşta bile etrafındaki insanları etkileyebildiğini aktarırdı. Kanuni, oğlu Mustafa'yı özel bir gururla severdi. Henüz çocuk yaşlarındayken bile onun gözlerinde geleceğin liderini görebiliyordu. Osmanlı geleneğinde şehzadeler yalnızca sarayda büyütülmez, aynı zamanda ilim ve sanatla da yoğrulurdu. Mustafa da bu geleneğin bir parçası olarak iyi bir eğitim aldı. Arapça ve Farsça öğrendi. Şiirle ilgilendi, hat sanatında ustalık kazandı. Aynı zamanda ata binmede, kılıç kullanmada ve savaş sanatlarında da oldukça yetenekliydi. O dönemin kaynaklarında onun yakışıklılığı ve fiziksel gücü sıkça vurgulanır. Fakat Mustafa'nın asıl farklılığı halkla olan bağında gizliydi. Daha küçük yaşlarda bile halka yakınlığıyla dikkat çekti. Saray mensuplarının aksine halkın sorunlarını dinlemekten çekinmez, onların yanında olduğunu hissettirirdi. Bu özellik ilerleyen yıllarda Sancak Beyliği döneminde daha da belirginleşecek ve halk arasında büyük bir sevgiye dönüşecekti. Osmanlı taht sistemi gereği her şehzadenin padişah olma ihtimali vardı. Ancak bu ihtimal aynı zamanda büyük bir tehdidi de beraberinde getiriyordu. Çünkü kardeşler arasında bir taht mücadelesi çıktığında kazanan taraf ayakta kalıyor, kaybedenlerse çoğunlukla hayatlarını kaybediyordu.
Bu yüzden Mustafa'nın doğumu Kanuni için bir mutluluk kaynağı olduğu kadar ileride büyük bir endişe sebebi de olacaktı. Mustafa büyüdükçe sadece ailesinin değil, aynı zamanda devlet erkanının da dikkatini çekti. Vezirler, komutanlar ve hatta halk arasında onun adı sıkça konuşulur oldu. Kanuni'nin ileride yerine geçecek varisi olarak görülmesi Mustafa'ya büyük bir güç kazandırdı. Ancak bu güç aynı zamanda sarayda kıskançlıkların ve entrikaların da başlangıcı olacaktı. O yıllarda kimse bilmiyordu ama Mustafa'nın kaderi doğduğu günden itibaren çizilmiş gibiydi. Çünkü Osmanlı'da en sevilen şehzade olmak her zaman en güvenli konumda olmak anlamına gelmiyordu. Aksine bu sevgi çoğu zaman tehlikeyi beraberinde getiriyordu. Ve işte böyle bir ortamda Osmanlı'nın en parlak prenslerinden biri olarak büyüyen Şehzade Mustafa, tarihin en trajik figürlerinden biri haline gelecekti. Şehzade Mustafa, çocukluk ve gençlik yıllarındaki üstün kabiliyetiyle dikkat çekmişti. Osmanlı'da bir şehzadenin gerçek eğitimi sancaklara gönderilmesiyle başlardı. Bu gelenek onların hem devlet idaresini öğrenmesini sağlar hem de halkla bağlarını kuvvetlendirirdi. Mustafa da genç yaşta bu yola çıktı. Önce Manisa, ardından Amasya Sancak Beyliği görevlerinde bulundu. Manisa, Osmanlı şehzadeleri için bir okul gibiydi. Halkın içinde yaşamayı öğrenmek, vergi düzenlerini kavramak, adaletli yönetimi tecrübe etmek, bunlar Mustafa'nın karakterini şekillendiren unsurlar oldu. Mustafa yalnızca bir yönetici gibi davranmadı. Halkın arasına karıştı, onların sorunlarını dinledi. Köylüler tarlalarında dert yanarken, onun karşısında bir padişah adayı değil, kendi içlerinden biri olduğunu hissettiler. Kaynaklarda Mustafa'nın cömertliği ve merhameti sıkça vurgulanır. Kimi zaman borçlarını ödeyemeyen köylülere yardım ettiği, kimi zaman da adalet arayanların sorunlarını bizzat çözdüğü anlatılır. Bu özellikleri halk arasında ona duyulan sevgiyi her geçen gün artırdı. Öyle ki Anadolu'nun pek çok yerinde insanlar onun geleceğin padişahı olmasını gönülden istemeye başladılar. Bu durum saray çevresinde farklı yankılar uyandırıyordu. Mustafa'nın popülaritesi devlet erkanı için bir güven unsuru olarak görülürken, bazıları içinse ileride çıkacak taht mücadelesinin habercisiydi.
Çünkü Osmanlı'da halkın gönlünü kazanmak çoğu zaman kardeşler arasında bir üstünlük mücadelesi demekti. Amasya Sancak Beyliği yılları Mustafa için dönüm noktalarından biriydi. Amasya, Osmanlı'nın doğu sınırlarına yakın stratejik bir bölgeydi. Burada hem devlet idaresiyle ilgilendi hem de doğu seferlerine katılarak askeri tecrübesini artırdı. Mustafa yalnızca bir yönetici değil, aynı zamanda cesur bir komutan olarak da sivrildi. Seferlerdeki başarıları askerler arasında da ona büyük bir sevgi kazandırdı. Yeniçeriler ve sipahiler onu geleceğin lideri olarak görmeye başlamışlardı. Osmanlı'da askerin sevgisini kazanmak neredeyse yarı zafer demekti. Çünkü Yeniçerilerin desteklediği bir şehzade her zaman taht için en güçlü aday olurdu. Mustafa da bu noktada yalnızca halkın değil, ordunun da sevgisini arkasına almıştı. Bu durum, ilerleyen yıllarda kaderini belirleyecek en kritik etkenlerden biri olacaktı. Mustafa'nın sancak yılları boyunca gösterdiği olgunluk, babası Kanuni Sultan Süleyman'ın da dikkatini çekiyordu. Kanuni oğlunun devlet idaresindeki başarısından gurur duyuyorsa da, bu popülaritenin ileride yaratabileceği tehlikelerin farkındaydı. Osmanlı taht sistemi her zaman en güçlü olanın öne çıkmasını sağlardı. Fakat bu aynı zamanda entrikaların, kıskançlıkların ve saray oyunlarının da kapısını aralardı. Halk, Mustafa'yı adaletli şehzade olarak görüyordu. Onun yönetiminde halkın derdine kulak verilmiş, adalet terazisi dengeli tutulmuştu. Bu yüzden Anadolu'nun dört bir yanında insanlar Mustafa'yı tahtta görmek için dua eder hale gelmişlerdi. Ancak tarih bize gösterir ki halkın sevgisi sarayın koridorlarında her zaman aynı etkiyi yaratmaz. Mustafa'nın büyüyen itibarı bazı çevrelerde bir tehdit olarak algılanmaya başlamıştı. Özellikle sarayın güçlü kadınlarından Hürrem Sultan ve onun çocukları için bu durum büyük bir endişe kaynağıydı. Çünkü Mustafa'nın varlığı onların geleceğini gölge altında bırakıyordu. İşte bu sancak yılları Mustafa'yı yalnızca bir şehzade olmaktan çıkarıp Osmanlı halkının gözünde geleceğin sultanı haline getirdi. Fakat bu sevgi ve itibar onun kaderini belirleyecek en büyük sınavın da habercisiydi. Şehzade Mustafa, sancaklarda halkın ve askerin sevgisini kazanırken, sarayın iç dünyasında farklı bir güç yükseliyordu. Bu güç, Kanuni Sultan Süleyman'ın gözdesi Hürrem Sultan'dı. Asıl adı Aleksandra olan Hürrem, Lehistan'dan İstanbul'a getirilmiş, zekası, karizması ve entrikalarıyla kısa sürede haremde yükselmişti. Onun Osmanlı tarihindeki yeri yalnızca bir valide sultan olmakla sınırlı değildi. Hürrem, sarayda adeta bir siyasi aktör gibi hareket eden, padişahın kararlarını dahi etkileyebilen güçlü bir figürdü.
Hürrem'in en büyük arzusu kendi oğullarından birinin tahtta oturmasıydı. Çünkü o dönemin Osmanlı geleneğine göre tahta çıkan şehzade kardeşleriyle mücadele eder ve çoğu zaman diğerlerini bertaraf ederdi. Bu yüzden Mustafa'nın güçlü ve sevilen bir varis olması Hürrem'in çocukları için ölüm fermanı anlamına gelebilirdi. İşte bu korku Hürrem'i Osmanlı tarihinin en tartışmalı entrikalarına sürükledi. Hürrem yalnız değildi. Onun en büyük destekçisi damadı ve sadrazam Rüstem Paşa'ydı. Rüstem Paşa akıllı, hırslı ve kurnaz bir devlet adamıydı. Ancak en bilinen özelliği Mustafa'ya karşı duyduğu derin nefret ve korkuydu. Çünkü Mustafa'nın tahta çıkması demek, Rüstem Paşa'nın da iktidardan uzaklaştırılması demekti. Hürrem'le Rüstem Paşa güçlerini birleştirerek Kanuni'nin zihninde Mustafa'ya dair şüpheler uyandırmaya başladılar. Mustafa'nın çok sevilmesi, ordunun desteğini arkasına alması ve halkın gönlünde tahtın gerçek sahibi olarak görülmesi onlar için bir tehditti. Bu tehditten kurtulmanın tek yolu vardı. Kanuni'nin gözünde Mustafa'yı suçlu ve tehlikeli göstermek. Osmanlı tarihçileri bu dönemde sarayda fısıltıların arttığını yazar. Mustafa'nın isyan hazırlığında olduğu, tahtı zorla ele geçireceği, Yeniçerilerin ona biat ettiği söylentileri. Bunların çoğu temelsizdi ama sarayın havasında yankılandıkça gerçeğe dönüşmeye başladı. Çünkü Osmanlı'da padişahın zihnine düşen küçücük bir şüphe bazen en güçlü şehzadenin bile kaderini belirleyebilirdi. Mustafa ise sancaklarında halkla bağ kurarken sarayda kurulan bu tuzaklardan habersizdi. Onun gözünde babası Kanuni Sultan Süleyman yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda bir babaydı. Babasının güvenini kazanmak için gösterdiği çabalar entrikaların gölgesinde eriyip gidiyordu. Rivayetlere göre Hürrem Sultan zaman zaman Kanuni'ye gizlice mektuplar yazar, Mustafa'nın ordunun desteğiyle tahtı ele geçirmeye çalıştığını ima ederdi. Bu mektuplar Kanuni'nin zihninde şüphe tohumları ekiyordu. Rüstem Paşa ise devlet işlerinde küçük oyunlarla Mustafa'yı sürekli tehlikeli bir varis gibi göstermeye çalışıyordu. İşte bu noktada Osmanlı tahtının acımasız yüzü kendini gösteriyordu. Bir babayla oğul arasındaki bağ, sarayın duvarları arasında sessizce örülen entrikalarla zedeleniyordu. Mustafa'nın üzerine çöken bu kara gölge, ileride yaşanacak trajedinin habercisiydi. Oysa halk tüm bu oyunlardan habersizdi. Onlar halen Mustafa'yı adaletli şehzade olarak görüyordu. Anadolu'nun köylerinde, çarşılarında, hatta ordugahlarında insanlar Mustafa'nın tahta çıkacağı günü bekliyorlardı. Fakat onlar bilmezlerdi ki sarayın loş koridorlarında çoktan onun sonunu getirecek bir karar şekillenmeye başlamıştı.
Tarihçiler bu dönemi Osmanlı'nın en karanlık sayfalarından biri olarak niteler. Çünkü Mustafa'nın üzerine kurulan bu entrikalar yalnızca bir şehzadenin değil, Osmanlı tarihinin geleceğini de değiştirecekti. Hürrem'in korkusu, Rüstem'in hırsı ve Kanuni'nin zihninde büyüyen şüphe, yakında tüm imparatorluğu sarsacak bir trajedinin kapısını aralayacaktı. Şehzade Mustafa'nın sancak yıllarındaki popülaritesi ve ordunun desteği, sarayın bazı kesimleri için ciddi bir tehdit haline gelmişti. Kanuni Sultan Süleyman, oğlunun her geçen gün daha fazla güç kazandığını fark etmişti. Ama o, bir yandan babalık duygusu, bir yandan da devletin bekasını koruma kaygısı arasında sıkışıp kalmıştı. Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa, işte tam da bu noktayı ustalıkla kullanıyorlardı. Hürrem'in yazdığı mektuplar, Rüstem'in hazırladığı raporlar ve saray içindeki dedikodular, Kanuni'nin zihninde Mustafa'ya dair şüpheleri çoğaltıyordu. Artık padişah, oğlunu yalnızca sevdiklerinden biri olarak değil, potansiyel bir tehdit olarak da görmeye başlamıştı. Rivayetlere göre Rüstem Paşa, Mustafa'nın orduda destek topladığını ve halkın gözünde tahtın gerçek varisi olarak görüldüğünü abartarak Kanuni'ye iletmişti. Bu raporlar padişahın dikkatini çekti. Osmanlı geleneğinde taht mücadelesi bazen babaların bile gözünü karartacak kadar acımasız olabiliyordu. Kanuni'nin aklı devletin istikrarını koruma fikriyle dolarken içindeki baba sevgisiyle de çatışıyordu. Ve işte o dönüm noktası geldi. bin beş yüz elli üç yılında Osmanlı ordusu Nahçıvan seferine hazırlanırken Kanuni, Şehzade Mustafa'yı otağına çağırdı. Bu çağrı görünüşte bir barış ve yakınlaşma hamlesi olarak sunuluyordu. Mustafa bu daveti sevinçle karşıladı. Babasının güvenini kazanmak ve sadakatini göstermek istiyordu. Fakat otağın içinde bekleyen manzara, tarihçiler tarafından acımasız bir oyun olarak nitelendirildi. Kanuni'nin gözü önünde sarayın cellatları hazır bekliyordu. Osmanlı hanedan geleneğine göre şehzadelerin kanı yere dökülmezdi. Kılıçla öldürme yöntemi yerine yay kirişleriyle boğulma geleneği uygulanırdı. Bu yöntem hem hanedan kurallarına uygun sayılır hem de kanlı bir infaz görüntüsü oluşturmazdı. Mustafa otağa girdiğinde babasının tahtında oturduğunu gördü. Saygıyla eğildi, elini öpmek istedi. Ancak o an yıllarca sarayda örülen entrikaların sonucu gerçekleşiyordu. Cellatlar adım adım yaklaştı. Mustafa ne kadar direnmeye çalışsa da hazırlanan tuzak onu bekliyordu. Tarihçiler onun son anlarında şaşkın ve çaresiz olduğunu aktarır. Ordu ve halk olaydan habersizdi. Ancak Mustafa'nın ölüm haberi hızla yayıldı. Yeniçeriler ve askerler arasında büyük bir öfke doldu. Şehzademizi katlettiniz nidaları sarayı sarstı. Kanuni Sultan Süleyman bir yandan devletin bekasını sağlamış, diğer yandan oğlunu kaybetmenin acısını yüreğinde taşımıştı.
Otağın sessizliği Osmanlı tarihinin en trajik anlarından birini oluşturdu. Bu olay hem saray içi güç dengelerini değiştirdi hem de Hürrem ve Rüstem Paşa'nın planlarını tamamen yerine getirmesini sağladı. Mustafa'nın ölümü, imparatorluğun kaderini doğrudan etkiledi. Rivayetler, Kanuni'nin o günden sonra sık sık yalnız kaldığını ve oğlunu kaybetmenin acısıyla mücadele ettiğini aktarır. Sarayın görkemli duvarları, tarihin sessiz tanıkları olarak bu trajediyi sakladı. İşte bu otağa çağrısı ve cellatların bekleyişi sadece bir padişah ve şehzade hikayesi değildir. Aynı zamanda iktidarın, entrikanın ve acımasız tarihsel kararların bir sembolüdür. Mustafa'nın son seferi tarihin karanlık sayfalarına yazılmıştır. Mustafa'nın otağda uğradığı infaz, Osmanlı ordusu ve halk arasında derin bir sarsıntı yarattı. Yeniçeriler, sipahiler ve halkın bir kısmı büyük bir öfke içinde olayın haberini yaydılar. Şehzademizi katlettiniz nidaları Konya Ereğlisi'nden İstanbul'a kadar yankılandı. Ancak öfke kısa süre içinde bir efsaneye dönüştü. Cellat Camii. Rivayete göre Mustafa'yı boğan cellatlardan biri yaptığı işten dolayı vicdan azabı çekti. Bu azabı dindirmek ve günahını hafifletmek için bir cami inşa etmeye karar verdi. Cami, Konya Ereğlisi'nde küçük ve sade bir yapı olarak yükseldi. Ancak halk inşa edilen bu ibadethaneyi kabullenmedi. Camiye ayak basılmaması talimatını verdi. Çünkü bu cami, günahın ellerinde taşındığı bir yer olarak kabul edildi. Böylece cami, halk arasında Cellat Camii olarak anılmaya başladı. Tarihçiler bu tür halk rivayetlerini belgelerle doğrulamakta zorlanır. Fakat halk anlatıları, resmi kayıtlarda yer almayan duyguları, tepkileri ve vicdan hesaplarını gösterir. Cellat Camii de buna örnektir. Hem bir ibadethane hem de tarihin acı bir hatırasının sembolüdür. Mustafa'nın ölümünden sonra saray ve devlet işlerinde Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın etkisi daha da güçlendi. Ancak halkın gönlünde Mustafa'nın yeri asla boş kalmadı. Anadolu köylerinde, şehirlerinde insanlar onun adını dualarında anmaya devam etti. Onun adaletli ve halkla iç içe olan karakteri, sarayın oyunlarının gölgesinde bile unutulmadı. Cellat Camii rivayeti, Osmanlı'da iktidar ve vicdan arasındaki çatışmayı da göz önüne serer. Bir cellat, devlet için işlediği suçun ağırlığını taşırken, toplum bu suçu hatırlayacak bir simgeyi yaratır. Mustafa'nın ölümü sadece bir şehzadenin trajedisi değil, aynı zamanda toplumun vicdanında yankı bulan bir adalet arayışıdır.
Bu cami zamanla yalnızca bir ibadethane değil, bir uyarı ve hatırlatma merkezi haline geldi. İnsanlar güç uğruna işlenen suçların ne kadar planlanmış olursa olsun vicdan ve tarih tarafından unutulmadığını Cellat Camii'nde hatırladılar. Tarihçiler ve araştırmacılar Mustafa'nın ölümünü analiz ederken saray entrikalarının ve devlet mekanizmasının birlikte nasıl bir trajedi yarattığını tartışırlar. Mustafa'nın hikayesi Osmanlı tarihinin sadece zaferlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda acı, hırs ve kayıplarla da dolu olduğunu gösterir. Bugün Cellat Camii hem bir ibadethane hem de tarihin sessiz tanığı olarak ayakta duruyor. Konya Ereğlisi'ni ziyaret edenler, bu yapının sadece taş ve tuğladan ibaret olmadığını, içinde derin bir tarihi ve vicdan muhasebesini barındırdığını hissedebilir. Mustafa'nın hikayesi, Osmanlı tarihinin trajik ama öğretici sayfalarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Onun adaletli yönetimi, halk sevgisi ve alınan ölüm kararı, tarihçilerin ve halkın hafızasında ölümsüzleşti ve Cellat Camii bu öykünün en sessiz ama en güçlü hatırasıdır. Şehzade Mustafa'nın trajik ölümü, Osmanlı tarihinin en çarpıcı olaylarından biridir. Tarihçiler uzun yıllardır tartışır. Kanuni Sultan Süleyman bu kararı bir devlet adamı olarak mı yoksa bir baba olarak mı aldı? Mustafa'nın halk ve ordu tarafından sevilmesi, padişah için bir tehdit unsuru muydu yoksa Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın entrikalarının sonucu mu? Osmanlı tarihçileri olayın yorumunda farklı görüşlere sahiptir. Bir kesim, Kanuni'nin devletin istikrarını koruma kaygısıyla hareket ettiğini savunur. Bu görüşe göre, şehzadelerin taht mücadeleleri bir babanın bile duygularını bastırarak karar vermesini gerektiriyordu. Diğer bir kesim ise, Kanuni'nin hata yaptığını, Mustafa'nın bir tehditle hiçbir ilgisi olmadığını ve saray entrikalarının trajediyi tetiklediğini öne sürer. Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın rolü de tartışmalıdır. Hürrem, kendi oğullarının tahtı ele geçirmesi için zekice planlar yapmış olabilir. Rüstem Paşa ise oğlunun iktidarını güvenceye almak ve Mustafa'yı potansiyel bir rakip olarak saf dışı bırakmak istemiştir. Ancak tarihçiler bu iddiaların bir kısmının rivayetlere dayandığını, resmi belgelerde açıkça kanıtlanmadığını belirtir. Peki, halk açısından Mustafa'nın ölümü ne anlama geliyordu? Anadolu köylerinde ve şehirlerinde insanlar hala onun adaletli şehzade olduğunu hatırladı. Onun adı dualarda ve halk anlatılarında yaşamaya devam etti. Cellat Camii sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda toplumun vicdanında yer eden bir sembol haline geldi. Güç uğruna yapılan suçların tarih ve vicdan tarafından unutulmadığını hatırlatan bir uyarı oldu.
Mustafa'nın ölümü, saray entrikaları ve devlet mekanizmasının birleşiminden doğan trajedinin en net örneğidir. Burada ortaya çıkan ders, tarih boyunca iktidarın, entrikaların ve kişisel hırsların insan hayatını ne kadar derinden etkileyebileceğidir. Bugün bizler Cellat Camii'ni ziyaret ettiğimizde yalnızca taş ve tuğla görmeyiz. O cami, geçmişin acımasız kararlarının, vicdan muhasebesinin ve halkın hafızasında yer eden bir trajedinin simgesidir. Mustafa'nın hatırası, tarihin sessiz ama etkili bir öğretmeni olarak yaşamaya devam eder. Ve şimdi size soruyoruz. Sizce Kanuni Sultan Süleyman bir baba olarak mı hareket etti, yoksa bir padişah olarak mı? Hürrem ve Rüstem'in rolü Mustafa'nın ölümünde ne kadar etkiliydi? Halkın sevgisi iktidar mücadelelerini ne kadar değiştirebilirdi? Tarih, kesin yargılardan çok yorumlarla doludur. Ancak her yorum, geçmişten alınan dersleri anlamamıza yardımcı olur. Şehzade Mustafa'nın hikayesi, güç, sevgi, ihanet ve vicdan kavramlarını bir arada bize sunar. Eğer siz de tarihin gölgelerindeki bu tür hikayeleri merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü geçmiş yalnızca kitaplarda değil, izleyicilerle paylaşıldığında daha canlı ve öğretici hale gelir.